Sıra sende 6 ile senin sorunla devam ediyorum. Senin sorun bence benimkinden daha güzel. Okuyalım önce bakalım arkadaşlar. 24 santim uzunluğundaki bir yay bastırılarak iki ucundan da 35 milimetre kısaltılıyor. Buna göre bu yayın yeni boyu kaç milimetredir? Hemen çiz çöz yapalım arkadaşlar. Çiz çözü seviyorum. Yani görselleştirelim. Şöyle bir yayımız var. Bunun boyunun da 24 santim olduğunu biliyorum. Tamam. Güzel. Ne yapmışım ben? Bu sefer bastırmışım, böyle bastırmışım. Yay ne oldu? Kısaldı. Peki şöyle yay yapsam mı acaba? Ya bu bir yaymış arkadaşlar. Şöyle. Biraz çirkin olmuş olabilir. Tamam, böyle bir yayım vardı. İki tarafından bastırınca ne oldu? Yay artık kısaldı. Ne kadar oldu? Tahmini ben şöyle bir yay çizeyim yine arkadaşlar. İşte yayım iki taraftan kısalınca benim elimdeki yeni yayım tabii bastırınca biraz daha sık bir tel oldu. O yüzden de böyle çizdim. Şimdi ne kadar kısaldığına bir bakalım arkadaşlar. Sağından ve solundan. Yazıyor. Ne kadarmış? 35 milimetreymiş. Hemen ben boyumu bulmak için şurası 35 milimetre kısaldı. Burası da 35 milimetre kısaldı. Yani bu tel ne kadar toplamda kısaldı? Toplarsam ikisini 70 milimetre kısaldı. Peki benim telimin boyu ne kadardı? 24 santim. 24 santimden ben o zaman arkadaşlar direkt 70 milimetreyi çıkarsam 70 milimetre şuraya yazalım. 70 milimetre eşittir. Böyle bir şey yok ama ben yaptım. 7 santim. Doğru değil mi? O zaman 24'ten 7'yi çıkarırsak arkadaşlar şuraya da güzelce bir siyah kalem bulayım. Bulamadım, buldum. Evet arkadaşlar, 24'ten de tabii ki 7'yi çıkarırsak 17 santimdir arkadaşlar. Yeni telimizin, yayımızın boyu. Tel değil demeyin. Yay da bir telden yapılmıştır. Ha ha. Hadi arkadaşlar, sıra sendeyi 6'yı bitirdik. Uzunluk ölçüyoruz, 7 ile devam ediyoruz.